D V P serisi P L C'ye Delta H M I üzerinden program atıp çekme ve online olma işlemini gerçekleştireceğiz. Öncelikle P L C ve H M I'miz kesinlikle kendi arasında sağlıklı bir şekilde haberleşiyor olması gerekiyor. Ve H M I haberleşme ayarları menüsünde seri kısmımızın da Delta D V P P L C seçili olması gerekiyor. Bu ayarlar yapıldıktan sonra H M I üzerinden S S iki serisi P L C'ye U S B aracılığıyla program atıp çekme işlemini gerçekleştirelim. Haberleşme ayarı menüsüne girdiğimizde buranın DirectLink P C D O P C D C P L C olarak seçili olması gerekiyor ve aynı zamanda H M I'mizin sistem menüsü içerisinde bulunan M I S C başlığı adı altındaki U S B COM seçeneğinin de C D C olarak ya da iki olarak seçili olması gerekiyor. Bu ayarlar yapıldıktan sonra buradan da zaten C D C'nin tikli olduğunu görüyoruz. H M I'nin içerisindeki, düzeltiyorum, P L C'nin içerisindeki programı H M I aracılığıyla görüldüğü üzere çekebilmekteyiz. Aynı zamanda online de olabiliyoruz. Ve programda atabiliyoruz. Bu şekilde D V P serisi P L C'ye U S B ile H M I aracılığıyla program atıp çekip online olabiliriz.